Değerli misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ay Aslan Burcu'ndayız. Evet, karşımızda cana yakın, yaşam enerjisi yüksek, cömert bir insan yapısı var. Evet, cömert, cana yakın, yaşam enerjisi yüksek, enerjik, duyguları coşkuyla yaşayıp adeta bir aktör edasıyla gösterişli bir şekilde yansıtır. Ayı aslan olanlar. Oyunculuk kabiliyetleri de oldukça gelişmiştir. Evet, Ay aslanların oyunculuk kabiliyeti oldukça gelişmiştir. Rahatlıkla istedikleri duygulara bürünebiliyorlar ayı aslan olanlar. Tabii ki kabul gördüğü ve takdir edildiği bir çevrede kendilerini mutlu hissediyorlar genel anlamda. Eğlenceye düşkünlüğü ve lider doğasıyla birlikte etkinlikler ve gruplarda ön planda olmak istiyorlar. Ay burcu aslan olanlar. Evet. Geri planda olmak rahatsız ediyor. Yani geri planda olmayayım, ön planda olayım. Veyahut da ilişkilerinde hep ön planda olayım isterler. O yüzden ay yengeçle ay aslan kesinlikle birlikte olmamalı diyebilirim. Aylar uyuşmuyorsa. Çünkü ay yengeçler annesini ön plana koyuyor. Ay aslanlar da ön planda olmak istedikleri için genel anlamda burada bir çatışma yaşanıyor diyebilirim. Özdeğer duygusunu, eğer böyle bir durum olursa özdeğer duygusunu zaten sorgulayacaktır ve özdeğer duygusu direktmen düşecektir. Yani özdeğer duygusunun düşmemesi için kendini biraz daha ön planlarda koymak, ön planlarda hissetmek isteyebilirler. Hayatı bir tiyatro gibidir, bir oyun perdesi gibidir ve o şekilde algılayabiliyorlar. Gerçeklikten uzak bir şekilde takdir ve onay ihtiyacı hissedebiliyorlar. Zaten aslanların tipik sorunu bu. Ay veyahut da Venüs nerede olursa olsun hani bir takdir ihtiyacı, onay ihtiyacı duymadan yaşadıkları zaman hem daha çok güvende oluyorlar. Kendini takdir ve kendine güven birazcık da ay aslanlarda da öğrenilmesi gereken noktalardan bir tanesi olabiliyor. Büyümeye durmadan talep eden bir çocuk olarak kalmaları da bu yüzden söz konusu olabiliyorlar. Başkalarının karşı duyguları, başkalarının duygularına biraz daha böyle duyarsız olabiliyorlar ve ben merkezci tutumlar sergileyebiliyor Ay Aslan'da olan kişiler. Kendisinden beklenmedik bir şekilde son sözü söyleyen bir karakter de çıkabilir. Yani beklenmedik bir şekilde son sözleri onlar da söyleyebiliyorlar. Yaşamı seviyorlar ve çevresindekilere cömertlikle sıcaklığını yansıtıyorlar. Bir güneşin evinde, çünkü güneşin evinde olduğu için biraz daha cömertlik, sıcakkanlılık, sıcaklığı hissetme durumu söz konusu. Ay Aslan'da şöyle bir durum var.
Dünya olabilmek için ya Merkür kadar yakın olmayacaksın, Uranüs kadar da uzak olmayacaksın. Uranüs kadar uzak olan kişilere ay aslanlarda, hani ay aslanlar nasıl görünüyor diye söylerseniz, Uranüs kadar uzak olan kişiler için ay aslanlar soğuk, iticiyken Merkür kadar yakın olan insanlar da şikayetçi. Onlar da aslında biraz daha çok sıcak, çok bunaltıcı, çok ilgi isteyen olarak şey yapabiliyorlar. Dünya olacaksın ki tam anlamıyla yaşanılabilirsin. Çünkü ay aslanda güneşin etkisini de biraz daha hissettiriyor. Ve hani güneşin yakıcı sıcaklığıyla ve hatta güneşin sıcaklığını alamama durumuyla alakalı olabiliyor. Dünya olacaksın. Yani ne çok samimi, yani aşırı samimi diyeyim, aşırı samimi olmayacaksın. Hani bir şey olacak ki onlarla aralarınızda hani o şekilde ilerleyebilesin. Dünya da samimidir. Samimi olacaksın. Ama onun hayatına karışacak kadar, eğer karışmaya çalışırsan zaten yanarsın. Eğer karışmazsan, umursamazsan donarsın. Ne karışacaksın ne karışmayacaksın Ay Aslan'a. Tamamıyla bence bunu yapabilirsin. Hani böyle bir şekilde yapabilirsin. Tavsiyeni göstereceksin. Tavsiye vereceksin. Çünkü Ay Aslanlar tavsiyeleri dinler. Dinlemez değil. Dinler, senin tavsiyeni düşünüp, ölçüp, biçip, tartar, süzgecinden geçirir ve ondan sonra evet ya da hayır der. Ama bir Ay Aslan'a çok fazla yaklaşıp sürekli onun hayatına karıştırmaya çalışırsan, kısıtlamaya çalışırsan, sürekli böyle bir talepkar olursan yanarsın. Çünkü o egosunu olağanca bir şekilde yansıtır. Ama ya beni ilgilendirmez, ne yapıyorsan yap. Yok yok, beni ilgilendirmez. Olur, senin hayatın sonuçta. Yani yaparsan, trip atarsan da <laughs> o öyle bir dondurur ki seni. İnanamazsın diyebilirim. Şimdi onun dışında neler yazmışız? Liderlik etmek, bir konuda liderlik etmesi gerektiğinde kitleleri peşinden sürükleyebilecek güçlülerdir. Evet, bir konuda sen liderlik edeceksen, Ay burcu liderlik edecekse, o bayrağı alacaksa, aktivistlik dahil olsun, işte veganlık olsun, şu olsun, bu olsun. Hani herhangi bir konuda bayrağı sen taşıyacaksın, sancağı sen taşıyacaksın diyorsan o sancağı tamamıyla sarılır. O sancak onundur, sanki oymuşçasına, o sancağı o çok önemliymişçesine savaşır. Liderlik eder ve bunun üzerine arkasına birçok kişiyi takar. Dünya düzdür <laughs> deseler ve bu dünya düzdürü çok böyle o konuyu sahipleniyorsa peşinden kitleleri şey yapar. Aynı zamanda şekilde aslında ilişkileri indirgediğimizde ay aslanlar ilişkiye sahipleniyorsa O ilişkiyi böyle sarıp sarmalıyorsa o ilişkiye aslında bir zarar gelmeyebilir. Dış etkenler değil, daha çok ilişkide iç etkenlerden kaynaklı bir ayrılma olabilir. Öne atılıp gereği neyse yapacaktır ve yenilgiyi kabul etmeyen bir ruh halindedir. İlişkiye tekrar geldiğimizde neden içten diyorum? Çünkü o Ay Aslan sahiplendi ya o ilişkiye ve tamam benim dedi ya, hani eğer karşı taraf ona karşı gelir, ondan uzaklaşmaya çalışan bir göktaşı gibi ise elbet bir gün git diyecektir. Ama karşı taraf bu sahiplenme durumu olsun, işte koruma tarafı durumu olsun, öncülük etme durumu olsun, bundan hoşlanıyorsa o ilişki çok devamlılığını sürdürebilir sevgili değerli misafirim. Elbette açıları önemli. Eğer yanlış böyle kötü açılar yapıyorsa bunlar olmayabilir. Çok çapkın bir insan da çıkabilir karşınıza. Ay aslan olup çok çapkın olanlar da oluyor tabii ki. Veyahut da Ay aslan düzgün böyle doğru açılara sahip, güzel açılara sahip ama hani güneşiyle anlaşamayan bir noktada. Ay aslanla anlaşamayan nokta güneş başak mesela. Güneş başak veyahut da Venüs'ü anlaşılamayacak bir noktadaysa veyahut da Mars'ı o noktalardaysa gene bu ayın bu özellikleri kısıtlanabiliyor. Doğum haritamız bir bütündür ve bütün olarak hareket etmek gerekiyor. Veyahut da böyle kendini yansıtamadığı bir evdeyse yine aynı şekilde, mesela 12. evdeyse. O yüzden doğum haritasını sadece tek bir noktada değil, bütün olarak algılamanız gerekiyor. Ben burada sadece Ay Aslan Burcu'nda olabilecek özellikleri anlatıyorum. Ay Aslan Burcu'nun çocukluğuna geçtiğimizde aslında Ay annesini muhteşem bir şekilde bir oyun arkadaşı, eğlenceli bir oyun arkadaşı olaraktan görebilir. Melankoli ve baskılardan hoşlanmayan, işte hareketli bir çocuktur ve özgür bir çocuktur. İstediğini yapmaya çalışan bir çocuktur. Dahil oldukları çevrede kendilerini gösterirler. Genellikle işte sınıf kavgalarında baş lider odur veyahut da sınıfta dedikoduda en çok o şey yapar. Akıl danışılan odur. İnsanları biraz kendine bağlıyor Ay Aslan olanlar. Onun dışında ortamda adeta küçük prensi ve prensesi oynarlar diyebiliriz. Şimdi Ay burcu aslan olan erkek popüler kadınlardan hoşlanırken Ay burcu aslan olan kadınlarda nasıl bir etki vardır? Tiyatral, yani tiyatro yetenekleri olan, kendine güvenen bir kadınlar olacaklardır diyebilirim. Elbette şunu unutmayın lütfen. Açılar.
Diğerleriyle uyumları, diğerleriyle anlaşma durumu, diğer gezegenlerle anlaşma durumu, bulunduğu ev biraz daha bu etkileri kısacak veyahut da artıracaktır. Mesela Ay Aslan'da ve 5. evde ise zaten gümbür gümbürdür bu. Mesela ama Ay Aslan'da ve 12. evde ise bu daha çok düşecektir. Değerli misafirlerim, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenle kalın ve mutlu kalın.